It's time.
Gel lan buraya. Ya hak. Öl lan öl öl öl.
Mermi çok harcamadım.
Kelleden vur kelleden. Kelleden tam kırmızı oluyor.
Zaten öyle yaptım mermi
Lan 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 lan. Lan lan.
Kafadan ne kadar vurdum. Berat en çok ben mi öldürdüm?
He.
Anasını anasını. Abi ben Afganistan'dan geldi. Seni görmek için abi.
Tam kelleden vuruyorum dürbünle.
Berat onu benden
Benim yanıma gel. Yardım. Ne oldu lan? Hızlı hızlı sandık, hızlı sandık.
Diğeri gelir.
Hızlı sandıktan e, mermilerini al.
Tamam.
Yüz tane mermi var pompalıda.
Bana neden mermi vermedi bu piç?
Hangi mermi lazımsa onu veriyor bize.
Neden bana vermiyor?
Ananı. O sen kalkanın açılsın. Ama canı azalıyor yine de. Canı azalmıyor mu?
Ha, azalmıyor ki salak. Ha bak bir nokta azalıyor bak çık çık çocuk.
Bir şey olmaz. Sık. Yine de harcamış oluruz.
Ama mermi.
Ana. O sandıkları hep açma.
Ben gideceğim onun yerindeki sandığa gideceğim. Açılmamış.
He bu şey olduğunda öldüğünde. Gel lan bıçak bıçakla bıçakla. Bıçakla daha çok götürüyor hemen. Hem e, mermini harcamazsın, mermini harcamazsın bıçakla.
Dur mermi lazım bana.
Yardım. Lütfen beni koru canım bir.
Tamam gelirim dur. Gel lan buraya çakka.
Kalkanı açılıyor. Sıksak kalkanı açılıyor ha.
Belki de. Çok bilmiyorum da.
<laughs> Ben bıçakla mermin bitmesin.
dört yüz doksan altı mermi var. beş yüz kırk iki mermi var.
Bir şey olmaz. Bıçakla bıçakla.
Aha. Hala seni öldürmeye çalışıyorsun salak.
Öl lan öl. Öl lan.
Aa! Neyi açtı?
Lan sen gittin. Neden gittin?
Nereden bileyim nasıl oldu bilmiyorum.
Ya hadi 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 lütfen can bas hadi lütfen.
Dur o can yerine gideyim.
O peti peti karamela sepeti.
Dur seni kaldıracağım. Nereye gideyim?
Hmm.
Seni kaldıracağım. Yine de yapamadık. Yine yapamadık. Neden Berat?
Yapışız.
Hepsi senin yüzünden. Seni kaldıracağım şimdi dostum.
Öldüm ki. Oraya git.
Buraya gel Bero, Bero şuraya gel. Benim gittiğim yere git.
Tamam.
O uçan mı? Şey, şeytan mıdır, melek midir? Onun şey.
Kaç numarasın iki?
Anasını.
Sakın benden önce gitme. Çünkü ben gelemiyorum yoksa.
Nasıl bir hayır? Peki.
Lan neden oraya gittin?
Bu ne? Aç. Oo, bu ne? Ee, bu ne?
O ne lan?
Ne ya?
He şey.
Onu havdan vuruyoruz.
Onu biliyorum ben.
Ne yapalım?
Sen nereye gitmiştin? Oğlum biz şeye gideceğiz.
Burası daha güzel Bero.
Oğlum. Çık git fit. Çektim.
Nereden istedim böyle olacağını? Sen de sen de deseydin öyle aklına.
Hızlı o kırmızı yere gel uçarak. Sende o kızıl şey var ya. Akıl beş yapacağım. Şöyle.
Ay ay
Hop. Şöyle hop. Akıl beş yapamıyorum.
buradan buraya gidelim.
Hadi.
Neredesin?
Giy kırmızı kostümünü. O mavi yere gel. Şeyin yanına gideceğiz Draco.
Ora kesin kesin şey vardır yine değil mi? Kesin yine drop vardır değil mi? Burada değil mi?
Beni bekle. Berat kurt hangisiydi? Sen yanına gelin bekle. Çok güzel gidiyor.
Kurt mu o mu?
Ama kurt daha güzel oldu.
Araba var. Neden öyle yaptın? Şey oluyor dönüşüne. Benim yanıma gel. O burada da kurt şeyi var. Sana alırız.
Beni bekle.
Değil mi? Ananı.
Berat yine o kişiler mesela seni
Hangisi?
O ay yine aynı kişi geldi sakın yakalamayın.
O hala oyunda.
Berat senin yukarındayım.
Ananı.
Ona ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan ben? Seni geçmişim.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Awesome. Thanks.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum ben.
Nerede? Nerede lan?
Ben kurt bulmaya gidiyorum.
Geldi.
Ha kurt.
Bekle.
Aynı benim gibi.
Ağacın neresine çıktın?
Ben. Ben de çıkarım.
Neredesin? Neredesin? Ha.
Orada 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 o kurtu yerine götür.
Nerede? Ben de kurtarmak istiyorum. Bu kurt.
Oğlum şu kurtu yerine götür demiyor mu sabahtan beri?
Yeni geldi. Koş aslanım. Sen aslanım. Gitsene orospu çocuğu. Güzel.
Bir tane tek kaldı.
Aa, orada orada orada.
Aç. Aa gördüm.
Ben sıkıntı. Evet, evet. Ne zaman ki bizden başka. Hayır.
Draco. Draco. Draco'nun yanına ben gidiyorum valla gel. Gel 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 gel.
Dur, bu kurtu yerine koyun, bana kurt var. Bero bana kurt var.
Hadi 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 hadi. Onunu. No.
Odamda bu.
Draco'nun yanına gitmeden kit falan basar.
P doksan var.
Bana verirsin ya.
Gel al, ben almayacağım.
He he. Al al hızlı kurtu al.
Valla.
Kurtu açtım. Kurtu açtım.
Geldim dur.
Kurtu açtım alo.
Nerede?
Oğlum ne P doksanı?
Ha?
Sen P doksanı mı bilmiyorsun? O değil P doksan. Beyinsiz.
P doksan yazıyordu. Nerede kurt?
Sıkar o.
Arkadaşlarım için üzgünüm. Sana yardım edeyim. Zavallı şey.
İçecek falan iç. Draco'nun yanına gideceğiz.
Seni Kuromi'ye dönüştüreceğiz. Sonra
Aldın mı kurtu? Aldım.
Evet.
Berat, ben hazırım.
Şimdi kurtun.
O kavatın yanına gitmeye hazırım. Onun bu sefer anasını otuz çekeceğim. Mermilerimi hazırlasın. Onun anasını yapacağım, dur lan. Kim pis öldüreceğim lan? Kim kimi yerse lan? Çiğiyor.
Tamamdır.
Hadi Bero. Bismillah dedik. Başladık bak.
He, bitmiş süresi.
Ne?
<laughs>
Güzel Yeni bir görünüme hazır ol
Ne bitmiş?
Süresi bitmiş.
dostum.
Gel adam avlayak biraz.
Memnuniyetle.
Beni takip et.
Hadi güzelce tarayalım. İşte böyle. Hmm, beğendim. Vay, çok güzel.
Evde. Ev.
Dönüşümümüze devam edelim.
Dur kurtar dönüşü.
Hey, ne oldu?
Dur kurtar dönüşü.
Oo, bir sorun mu var?
Hızlı kurta dönüş.
Sanırım boyamız bitti. Hmm.
Çünkü şey drop var. Onun yanına gidiyorum.
Bunu daha önce neden düşünmedim? Ursula'nın dokunaçları. Git ve panikleme.
Bekle bekle öküz.
Adım mürekkebin tam doğru tonunu verecek.
Yo o ne kadar mı?
Sana söylemiştim, işe yarayacak.
Drop.
Tamam, devam edelim.
Anasını.
Onunu.
İçi içi, wow! Harika.
Bunlar kimin lan?
Gitti, zamanı geldi.
Ne?
Tartışalım.
Bu ne lan?
Biraz gerginim.
Bu ne? Ayakkabı. Ayakkabı.
Dört numara. Dört adım ileri.
Bu ne lan? İkili. Yeni görüyorum.
Bu ne?
Hı, okey.
Aa biri orada fişek attı.
Bu bir mini oyun.
Takip et beni.
Topu doğru halkaya sok ve Kuromi kafa bandını kazan.
Fişek burada.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Epey de dokunma ama.
O pusu kuracaklar.
Umarım şanslıyımdır.
Çakallar.
Ya da
Aa, ya ve Pikachu'nun kafa bandı mı?
Bu bot biri atmış olabilir ha.
he, botlar atmıyor.
Tekrar deneyelim mi?
Hadi. Botlar saklıyor onun da sonuna kadar.
Kafa bandı.
Oha camı cama çıktım.
Ama bu hiç komik değil.
Evet.
Hadi yap artık.
Video çekiyorum hala.
Tam isabet. Buldum buldum.
Ben süreceğim he sen yerine.
Tamam. Sağ ol. Hiç yakalamıyorum. Devam edelim.
sekiz x dürbünüm var. Oğlum nereye?
Yine dört. Bir, iki, üç, dört.
Yukarı dönmem lazım.
Aa, buz yağmuru.
Evet, kurtar dönüş.
Sanırım fırtına geliyor. Kimse dikkat et. Hayır, fırtına değil.
Koş Bero koş. Aa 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 aa.
Görünüşte her şey yoluna girecek.
Oradalar mı?
Aa aa. Dur dur yukarıda var.
Tehlikeden kurtuldum. Bak burada ne var? Vay, Kuromi'nin makyajı.
Neredeler?
Bunu elde etmenin bir yolunu bulmalıyım. Aa, buldum. Vay, kesinlikle sabaha kadar burada olacağız. Başka bir yol olmalı. Aa, merhaba, aradığın bu mu? Ah,
Ben asla gelirim.
<laughs>
ee, elindeki harika
Sen beni takip et.
Tam V S varsın.
görünüyor. Peki, önce para.
Yarısı.
Sen beni takip et çünkü ben yukarıyı görebiliyorum ya.
Umarım kadarı yeterlidir. Sağ ol, taze bakmıyorsun.
Drop'u. Drop alan dışı.
Ana!
Peki ya elindeki?
Gel gidelim.
Aklımdan bile geçirme, verdiğini vermiyorum.
Can çok azaltıyor mu?
Yeter artık. Hey, ne yapıyorsun?
Oğlum drop çok yakın.
Anlaşmıştık. Bana yalan söylenmesinden hoşlanmam. Hey, benim sopam.
Ama canım doldu. Anasını.
Güle güle ezik.
B doksan.
Ne? Kes şunu. Hayır.
Help!
Ana ne?
Diye.
Gel.
Dur dur, gözüküyor gözüküyor, gel. Gel yanıma. Yanıma gel, oradan sıkıyor.
Um, Kitty? Hı?
Oh be.
İyiyim.
Ananı.
Sanırım biraz fazla ileri gittim.
Orada dur, orada dur, orada dur.
Göz makyajı yapmanın zamanı geldi. Mor renk tıpkı Kuromi.